Aydın-İzmir otoyolunda Serdar Erdem Altınsoy idaresindeki otomobil, aynı yönde giden Hasan Ağa'nın kullandığı hurda yüklü tıra çarptı. Çarpışmanın etkisiyle yola savrulan otomobil yaklaşık yüz metre sürüklendikten sonra durabildi. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan incelemede sürücünün otomobilin arka koltuğunda oturan eşi Sibel Altınsoy'un olay yerinde yaşamını yitirdiği belirlendi. Yaralanan sürücü Altınsoy ile altı yaşındaki kızı Defne ambulansla Selçuk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sibel Altınsoy'un cenazesi Germencik Devlet Hastanesi morguna gönderildi.